Evet arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Bu akşam spin oltacılığının temelinde geçen bazı terimlerden, işte kullanılan malzemelerden kısaca bahsedeceğim. Yani amatör bu işe yeni başlayan, <clears throat> gönül veren arkadaşların genellikle çok sık duyduğu ama belki de ne olduğunu bilmediği kelimeler. Şimdi önce neyden başlasam? İpten en son başlayayım. Klips'ten başlayayım. Şimdi arkadaşlar <clears throat> klipsler, bunların genel olarak ismi fırdöndü diye geçiyor. Fırdöndü. Yani şu kısma fırdöndü diyorlar. Şu oynayan kısma, işte bu kısma da klips diyorlar. Fırdöndülü klips ya da işte biz genel olarak fırdöndü diyoruz. Bunlar <clears throat> diğer işte sazan takımlarında da olduğu gibi mesela spin takımlarında da, yani at çek olarak bahsedilen avcılıklarda misine ile eğer lider kullanıyorsanız, misine işte lider, liderden sonra klips ya da lider kullanmıyorsanız direkt işte ip ya da naylon misine, artık hangisini kullanıyorsanız bilmiyorum. İşte ip misineden sonra misinenin sonuna, biraz sonra zaten en sonda küçük bir tane bağlama tekniği de gösteririm. Misinenin sonuna bağlıyorsunuz. Bu neye yarıyor? Bu size zaman kazandırıyor. Eğer sadece kimileri mesela diyor ki işte klips şeyin kullanmış olduğunuz işte sahtenin, yani rapalanın, vibrasyonun, aklınıza ne gelirse kelebeğin sudaki hareketini bozuyor diyor. Yani sadece ip kullandığınız zaman diyor daha etkili oluyor ama sadece ip kullandığınız zaman işte sürekli suya atıp çektiğiniz zaman kullanmış olduğunuz naylon, genelde naylonlarda bunu çok sık yaşıyorsunuz da ipte doluyor, düğüm oluyor. Attığınızda ip dolaşıyor, bu düğümü döndüğü için alıyor. İşte buraya dediğim gibi buraya klips, burası klips, burası fır döndü. Genel itibariyle işte klipsli fır döndü ya da direkt fır döndü deniyorlar. Bu kaliteli olanı, biraz daha kaliteli olanı. Genelde bunlara aldığınız zaman üzerlerinde işte şey yazıyor, kaç numara olduğu ve çekeri yazıyor. Çeker neden önemli? Hem çünkü daha önceden benim mesela çok başıma geldi. Bu sebepten dolayı çok balık kaçırdım. Yani balık açar mı? Evet açıyor. Hangi yerini açıyor? Şu. İşte mesela bir ürün aldığınız zaman genelde işte av bayına gittiğiniz zaman ürün alacağınız zaman işte size standart ya da bir yerden böyle paket ürün aldığınızda hazır takımlarda bunları veriyor. Bunlar standart fırdönder ve şurada gözüküyor mu bilmiyorum. Bu çok kolay. Bir yere ağaca takıldığı zaman veya bir balık geldiği zaman belli bir atımdan sonra, ki burası da suya girdiği zaman özellikle de tuzlu sularda burası çürüyor. Çok çabuk çürüyor. Buradan patlatıyor. Balık geldiği zaman da Balığın ağzında kalıyor kullanmış olduğunuz rapala. Balıkla birlikte gidiyor. Şuradan atıyor. Ama bunlarda eğer ipinize güveniyorsanız, ipiniz sağlamsa yani çekerine göre hiçbir şekilde bunu açamıyor. Balık da olsun veya bir yere taktırdığınız zaman. Dediğim gibi klip çeşitleri, yani fırdönü çeşitleri iki çeşit. Bir bu ve bunların da marka marka modelleri var. Ama genelde böyle kilitli klips, kaliteli, bir de böyle sıradan model var. Şöyle. Ben genelde bunları kullanıyorum ama bunun çeşitlerini işte 5 numarası, 4 numarası, 7 numarası, yani avlayacağım balığa göre veya kullanacağım malzemeye göre. Şimdi malzemelere geçelim. Her zaman duyduğunuz belki de ne olduğunu bilmediğiniz şeyler. Mesela spin avcılığında at çekti. Birincisi şundan başlayalım. Kaşık. Kaşık, döner kaşık ya da maps. Yani birçok ismi var. Döner kaşık, maps, kaşık. Yani genelde bu işte bütün böyle yani dişli balık avlarında olsun, işte kasma olsun, tatlı su kefali, köstereç olsun. Bazen büyük boylar işte sudak, levrek olsun, turna olsun. Hem tatlı suda bazen işte alabalıkta, mesela alabalıkta 0 numara, 1 numarası. Bu elimdeki 3 numara. Bunlar kullanılıyor. Suda gelirken şu şekilde döndüğü ve parladığı için ya isimler döner kaşık ya da maps ya da kaşık diye geçiyor. Bunların da çeşitleri var. Sıfırdan, 0 en küçüğü sıfırdan başlıyor. İşte yani ben 6 numara 7 numara gördüm de genelde en büyük kullandığım 5. O da turnaya kullanıyorum 5 numara. Kaşık. Bunlara da aynı şekilde kaşık deniliyor. İnce uzun kaşık. Şöyle. Bunlar da genelde dişli balıklar için, turna için, sudak için, levrek için. Ama bunlara göre işte döner şekilde değil de bunlar yatay şekilde dönüyor. Şu şekilde suda gelirken bu da öyle parlıyor. Buna da genelde böyle işte dişli balıklar geliyor. Ağırlıkları da diğerine göre mesela atıyorum bunun ağırlığı işte 3 gram diyelim. Bunun ağırlığı da şeyden başlıyor işte. <clears throat> 5 gramdan başlıyor. 5 gram var, 10 gram var. Bu muhtemelen şu an elimdeki 17 gram olabilir. 17 belki biraz daha fazla olabilir. Çünkü bu Fladen'in bu yanlış hatırlamıyorsam yok, marka yazıyor da şey yazmıyor. Bu 18 gram olabilir. Bu 18 gramsa bu da 24 olabilir. Neyse bunlar da uzun kaşıklar diyelim. Bir de bunların armut şeklinde olanları var ya da yemek kaşığı şeklinde olanları var. Genel itibariyle bunlar da kaşık diye geçiyor. Bir diğer malzememiz de vibrasyon. Yani bunu çok duymuşsunuzdur, vibrasyon. İşte markaları var, modelleri var. İsmi duyulmamış modeller var. Vibrasyonlar da bu şekilde. Vibrasyon nasıl denmesinin sebebi suda gelirken bir şey yapıyor. Böyle nasıl diyeyim, titreşim yapıyor suda. Ve balığın da dikkatini çekiyor. Bunda da aynı şekilde yani Bildiğim en küçük herhalde vibrasyonlar 3 gramdan başlıyor herhalde. 3 gramdan en yüksek benim şu anda benim elimde olan bu 14,5 gram. En yüksek herhalde şeye kadar olması lazım. 14,5 üstü var mıydı? 18'e kadar olabilir. İşte arada bir 8,5 var. 4,5 var. 8,5 var. 14,5 var. Diğer üstünü ben kullanmadım. Yani genelde bu üçünü kullanıyorum. Bu da güzel vibrasyon. Şimdi kelebeği öğrendik. Kelebek, döner kaşık, Mepps. Bunlar uzun kaşık. Bu da vibrasyon. Şimdi gelelim arkadaşlar silikona. Bunların ismi de silikon. Yani işte nasıl diyeyim, plastik hareketli balık sahtesi. Ve bunlarda da iki çeşidi var. Yani siz şey yaparsanız bir üstten tek iğne olanı var. Yine aynı şekilde hem üstten tek iğne hem de altta gizlenmiş de hırsız dedikleri üçlü iğne olanları var. Ama yani ben genelde tek iğne olanı kullanıyorum. Hem balığa bir şans tanıyoruz kaçması için. Hem de takılmaları da azaltıyor. Çünkü böyle olduğu zaman merayı bilmediğiniz zaman %90 bu alttaki işte otlara, odunlara vesaire takılıp kopuluyor. Ama bunda kopma oranı çok çok daha az. Hem de balığa bir şans tanıyoruz. Yani buna yakalandığı zaman balık kurtulma ihtimali buna göre, yani şuna göre daha fazla bundan kurtulabiliyor. Bu şekilde bu da boşu. Bunların ismi de genel olarak şunlar silikon. Silikonlar.